Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar. Yine Ulaş Özdemir'le birlikteyiz.
Çok sıkıldın herhalde yine.
Konseptimiz aynı.
<laughs> Yine, yine o geldi.
<laughs> Yok, sıkılmadım çünkü dekorda birkaç değişiklikler var. Daktilo var önümüzde sanırım. Sağda da bir tane dünyamız var.
Evet.
Sığdıramıyoruz dünyayı bir yerlere ama bak masaya sığdırmışız abi.
Evet, hatta bak şöyle. Değil mi?
Ben bakıyorum buradan hani bana gözüken ülkelere. Libya, Mısır falan. Bu arada ben Mısır kökenliyim biliyor musun abi? Ben direkt bak direkt karşıma Mısır çıktı.
Öyle mi?
Peki sen buradan nereye gitmek istersin? Hangi ülkeye gitmek istersin? Gezmek için.
Gitmediğim ülke olarak mı?
Evet, bir de hangi ülkede yaşamak isterdin?
Aa, Rusya'ya gitmek isterdim. Yaşamak istediğim ülke Norveç.
Norveç.
Evet.
Dertsiz, tasasız bir hayat.
Ya şöyle.
Balığımı tutayım, ellerim çatlasın, bir krem süreyim.
Tabii. Tabii melankolik bir insanım abi.
<laughs>
Böyle kasvetli havaları da severim. altı ay kış, altı ay gece bazı noktalarda. Orada olmak isterdim. altı ayın, pardon altı ay gece, altı ay gündüzün olmak istediği bir yer. İşte daha böyle kuzeyde bir yer olabilir.
altı ay gece bana uyar abi. Ben genelde geceyi daha çok severim. <laughs> Ama sonradan Türkiye'ye dönerim herhalde altı ay gece bittikten sonra.
Yok ben dönmem ya, sanmıyorum. Çünkü şey maça gitmiştik, Molde maçına Trabzonspor'la beraber. Ee, ya şey adamların yolcu taşıdığı gemileri de gemilerin bile sesi çıkmıyordu. Yani denizde giderken.
Zaten oralarda <laughs> anlayamazsınız suyun köpürmesi.
O derece sessiz bir ülke ya. Tabii tabii hiç anlayamıyorsun zaten.
<laughs>
Evet. Dünya işte bu abi. Bu kadar küçük, şu kadarcık bir şey. Böyle çevirdiğinde bütün ülkeleri görebil- görebiliyorsun.
Bunu biraz yağlamamız lazım yalnız.
Yani şey var.
Bana öyle geldi.
Burada Avustralya var. Biliyorsun buradan ayağını attığın anda düşüyorsun artık.
Dünyanın sonu.
Dünyanın sonu. Ee, dünya bu kadar. Gidebilen, gezebilen, görebilenler için ne mutlu ama
Ne sana ne bana kalır mı bu dünya?
kimseye kalmadı baba. <laughs> Ee, çok büyütüyoruz bence bu kadarcık bir dünyayı. Kanuni Sultan Süleyman biliyorsun e, Trabzon'da da e, doğdu. Şöyle bir lafı vardır. Ben öldüğüm zaman bir elimi tabutun dışarısına atın ki koca Cihan Padişahı da bu dünyadan eli boş gitti desinler. Dolduramıyorsun baba öldükten sonra o eli. Dolduracağın yer belli. Orayı ne kadar doldurabilirsen o kadar kendini kurtarırsın. Diğer türlü Allah sonumuzu hayır etsin.
Ben biraz duygulandım. Gidip bir peçete alıp gelebilir misiniz şuradan arkadaşlar?
Evet, Nihat Hatipoğlu'yla bir <laughs> programımız.
<laughs> Arkadaşlar bana şuradan bir peçete getirir misiniz? Ben duygulandım.
Yani şey, bu daktiloyu da özellikle aldım.
Bunu kullanabilen gazetecilerden bir tanesi de benim. Yani birçok böyle eski meslektaşlarımız da vardır mutlaka. Bunun sesi başka bir şeydi. Bunun duygusu başka bir şeydi. Ee, haberler bunda bir işte A dört kağıda yazılır, çıkartılır. Ondan sonra işte servis edilir. Ee, bir de telefoto vardı önceden Kaan. Resimlerin böyle tab edilip işte böyle bir rulo gibi bir şey vardı. Çamaşır makinesinin merdanesi gibi düşün.
Evet.
O ruloya resimleri sarardık. İşte İstanbul'a telefonla bağlanırdın. Sonra telsizden işte hazırım. Sarı rengi verirdin. İşte kırmızı rengi verirdin. Siyah rengi verirdin. Bir fotoğrafı geçmenin süresi yirmi beş otuz dakika falandı. Şimdi artık zamanla nasıl yarışabileceğini bilmiyorsun. Anında gidiyor her şey.
Ben şimdi şunu söyleyeyim o zaman. Biraz da değdireceğim herhalde. <laughs> Hani bir ay bir yerlere. Hani isim vermiyorum, genel söylüyorum. İnsanlar ne ortamda ne şartlarda gazetecilik yapmış da gazeteciyim diyor. Şimdi Twitter'da iki takipçi kasan, tweet atan gazeteciyim diye geziniyor açıkçası.
Ya artık herkes medyacı. Elinde telefonu olan herkes medyacı abi.
Ama gazetecilik farklı bir tabir.
Tabii ki.
Herkes gazeteciyim dememesi lazım.
Yok değil. Ben zaten her zaman şu kıyası mutlaka koyarım. Polis adliye muhabirliği yapmayandan gazeteci olmaz abi. Ya oradan geçeceksin. Çok şükür bir beş yılımız var. O polis adliye koridorlarında.
Benim de bir altı aylık stajım var.
Mutlaka ora, ora, ora başka bir yer. Çünkü e, biz kolumuzun altında T C K, C M K'larla gezerdik ya. Bir avukat gibi, bir savcı gibi, bir hakim gibi artık davalara giriyorsun. Hangi ceza maddesi, hangi usul kanununa göre. Bir sürü maddesi var o işin. Dolayısıyla oradan da geçmek lazım. O tedrisattan geçmek gerekiyor biraz.
Döndün dolaştın ama şimdi spora geldin. Ağırlık olarak da Süper Lig ama Trabzonspor yorumluyorsun.
Evet.
O zaman Trabzonspor'a bir geçiş yapalım hemen şöyle aradan. Geçiş oyunuyla bir geçiş yapalım.
Geçiş oyunu, evet. Şimdi ye, şimdi yerleşik savunmayı konuşacağız.
Trabzonspor Gaziantep'i yendi. <laughs> Evet, yerleşik savunmayı konuşacağız.
Evet, devam et.
Messi Ronaldo'dan bile çıkacağız bugün. <laughs> Hemen sıra ibaremde.
Evet, bakalım nereye gidecek bu program.
Evet. Trabzonspor son olarak iki sıfır geriye düştüğü karşılaşmada Gaziantep'i üç iki yendi.
Evet.
Maçı seyrettin zaten. Yorumladın da, bir de ben burada yorumlamanı istiyorum. Nasıl buldun karşılaşmayı? Trabzonspor'un eksiği neydi o maçı iki sıfıra getiren ve Trabzonspor'a o maçı de- döndüren sihirli değnek nasıl dokundu?
Ee, şöyle, Abdullah Avcı e, Kopenhag maçı, maçları iki maç. Ferencvaros, e, Adana Demirspor. Bu üç maç içinde geçişten gol yedik dedi.
Ee, ama şeyde e, son maçta Gaziantep maçında Trabzonspor yerleşik savunmadan gol yedi. E, demek ki Trabzonspor'un hala çözülemeyen sorunları var. Bu maçı kazandı evet, bir reaksiyon gösterdi evet, okey. Ama çözmesi gereken ciddi anlamda problemleri var. Şimdi Trabzonspor'un şu anda baktığımızda hemen hemen bütün bölgeleri hala o eskiyi aratan bir görüntüde. Eskiden kastım şu, eskisi de yani o kadar iyi değildi ama bundan çok çok iyiydi. Savunma anlamında ciddi sıkıntıları var Trabzonspor'un. Orta sahada üretememe sıkıntıları var. Ve aynı zamanda kanatlardan oyun kuramıyor. Ee, şimdi savunmaya Bartra geldi. Burada hala bir tandem oluşturamadı Trabzonspor.
Bartra'nın ağır kaldığı durumlarda sezdim ben ama karşılaşmada. Bartra'nın biraz hani maç kondisyonunda mı eksiklikler var yoksa Bartra'nın genel özelliği mi bu? Bartra'nın Bartra'nın bazı pozisyonlarda beli dönmüyor desek daha doğru olabilir.
Genel özelliği bu. Genel özelliği bu. Ya elit bir ayağı var. Çok güzel oyun kuruyor. Ee, uzun paslar da buna dahil. Zaten bunu yapıyordu e, oynadığı takımlarda. Ama Trabzonspor'da e, otuz iki yaşında geldi. E, dolayısıyla hani belli bir yaştan sonra zaten vücut metabolizmasıyla alakalı bir şey. Ne kadar idare edebilirsen o kadar idare edeceksin. Zaten Bartra hızlı bir e, stoper değildi. Ama Bartra özellikle geriden oyun kurma anlamında elit bir ayağa sahip. E, hava topu hakimiyetlerinde çok iyi değil. E, temas oyununda çok iyi değil ama oyun zekası üst düzeyde olan bir e, oyuncu. Zaten özellikle Trabzonspor iki golü de sağ taraftan yedi. Yani Larsen ve e, Batta'nın olduğu taraftan yedi. İki kez oradan geldiler ve orada golü yedi. Orada hem e, savunma yerleşiminde hata vardı, hem kademe hataları vardı. Dolayısıyla orada e, Batta'dan başlayıp Larsen ve aynı zamanda da Eren Elmalı. Şimdi üçü de yeni savunma oyuncuları Trabzonspor için. Elbette ki bunun birbirini tanıma, birbirine alışma ve o yapılacak tekrarlarla beraber artık bir oyun oluşturacaklar orada. Ona yani şöyle kötümser anlamda bakmadığımı söyleyeyim öncelikle. Gelelim orta sahaya. Trabzonspor ilk Kopenhag maçında Siopis'le oynadı. Tek pivot önde, ya savunmanın önünde. Antalya maçında Doğucan'la oynadı. Ee, bir maçta da Gibamin'le oynadı. Yanılmıyorsam Adana Demir maçıydı. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Ee, ve bu üç maçta da Trabzonspor ciddi anlamda o dediğimiz geçişlerden gol yedi. Şimdi Abdullah Avcı bu sene farklı bir oyun oynatmaya çalışıyor. Olabilir ama bu oyun şu anda mevcut kadrodaki oyuncu profilleriyle çok başarılı bir şekilde oynanabilecek bir organizasyon değil. Dolayısıyla buradan vazgeçti zaten. Hem Kızıl Yıldız maçı hem e, Gaziantep maçında artık ikiliyle beraber, yani dört iki üç bir. Zaman zaman oyun içerisinde dört bir dört birlere ya da dört üç üçe de döndüğü dizilimler oldu Abdullah Avcı'nın ama bu olur. Bu oyun içerisinde olur. Ama genel anlamda prensip dizilimi bu artık. İki maçta bunu gördük. Şimdi e, o ikili de, yani önde, savunmanın önündeki ikiliden bahsettiğimizde burada Hamşikli oyun ve Hamşiksiz oyuna bakmak lazım. Hamşikli oyunda Trabzonspor müthiş. Her anlamda. Oyunu yönlendirme anlamında, oyunu dinlendirme anlamında ve oyunu organize edebilme anlamında Hamşik kesinlikle.
Bambaşka bir topçu.
Keşke şu İsviçreli bilim adamları şu insan klonlama işini hani çalışıyorlar ya, böyle bitirseler de bir klon bıraksa Trabzonspor'a futbolu bıraktığında ve devam etsek orada. Keşke Hamşik'le beraber. Şimdi ben bu haftaki yazımda da yazdım. Hamşik muadili bir oyuncuyu şu anda zaten getiremezsin ama ona yakın profilde oyuncular var.
Getiremezsiniz.
Mesela benim ilk aklıma gelen atıyorum Alan mesela Everton'daki.
Geçen bir izleyicimiz de yayınımızda yazmıştı Yunus Emre Selli ama minimum bir on on beş milyon euro fiyat çekerler.
Ee, sezon son sözleşmesi bitiyor. Çok da fazla süre bulamıyor. Devre arası bence Trabzonspor zaten sezon başında gittiler ama alamadılar. Ama devre arası bir, bir, bir daha gitmek gerekiyor bence. Öyle bir oyuncu lazım Trabzonspor'a. Şimdi orada hem e, arkadaki savunmayı rahatlatabilecek hem rakip hücum ettiğinde e, onu durdurabilecek en önemli oyuncu kim şu anda takımda? Siopis. Peki Siopis'in yedeği var mı? Yok. Hamşik'in yedeği var mı? Yok. Şimdi burayı da Trabzonspor'un çözmesi gerekiyor.
Gbamin geldi ama Gbamin de orta saha ilaç olmadı.
Olmaz. Ya bu, bu, bu performansla olmaz. Peki Bakasetas'ı doğru yerinde oynattığın zaman ne kadar büyük bir fark yarattığını artık hepimiz görmüş olduk, değil mi?
İnanılmaz şutları var bir de. Kapalı savunmaya karşı inanılmaz şutu var.
Şutu araya bırakmaları, o temaslı oyunda olması falan, zaten takımında temaslı oyunda olabilecek çok fazla oyuncun yok. Ya bir Siopis var, bir Bakasetas var. Başka yok. Yani teknik anlamda doldurduk evet oyuncuları buraya ama teknik fiziği yenemiyor. Sayın hocamız diyor teknik fiziği yener, hayır yenemez. Dünyanın hiçbir yerinde teknik fiziği yenemez.
Çok çok olağanüstü bir durumlar ama genel maç da değil. Bir oyuncu bazından performans bakarsan belki bir şey olur.
Tekniğin fiziği yenebilmesi için iki Kopenhag maçı buna en büyük örnek. Ferencvaros maçı buna en büyük örnek. Teknik fiziği yenemedi. Demek ki fizikle beraber tekniğin olması gerekiyor.
Ee, sağ kanattan Trabzonspor ciddi anlamda artık Visca'nın sakatlığından sonra büyük bir sorun yaşıyor. Ee, dolayısıyla o bölgeye de bir transfer gerekiyordu. Bu yapılamadı. Lahtimi alındı ama ne kadar böyle bir gördük onu işte bir son on dakika. Benim için yeterli değil. Trabzonspor seviyesine ulaşabilmesi için önünde daha çok yolu var. İki çalım atıp böyle bir oyun zekası var. Bir güzel fiziği var. Doğru ama henüz daha hazır değil. En az böyle bir yıl falan süre verdiğin kadar verip ki ısrar da etmen gerekecekse şayet ısrar edeceksin, geliştireceksin, yetiştireceksin ve hazır hale getireceksin ki ancak bu dediğimiz olsun. Şu an için değil. Ee, Trabzonspor'un iki santraforu bence şu anda ligin en elit santraforları ki Maxi Gomez'i zaten tartışmaya gerek yok.
İkisi beraber çok iyi oynuyor ama.
İkisi beraber, işte onu söyleyecek.
İkisinin oynayabileceği bir sistem olsa
Evet. İşte bunu çok kolay sağlayamıyor Trabzonspor. Bir de bu yerli kuralından dolayı.
dört beş tane de on numarası var.
Evet. Şimdi oralara geleceğiz. E şimdi bir de Umut Bozok ve bence şu anda ligin e, Başakşehir'deki Okaka, Beşiktaş'taki Weghorst ve Umut Bozok müthiş bir bağlantı oyuncuları. Hakikaten e, oynadıkça bunu burada daha da büyük fark yaratacağını ben düşünüyorum. E, Trezeguet zaten geldiği günden bu yana işte son Kızıl Yıldız maçına kadar o istenilen performansı gösteremedi. E, ama şimdi yukarıya doğru giden bir grafiği var. Şimdi bütün bunları koyduğumuzda ki Dorukhan'ın sakatlanması da bence Trabzonspor'un oyununu bu temaslı oyunda özellikle çok etkilediğini ben düşünüyorum. Şimdi bütün bölgeler anlamında Trabzonspor'un geçen sezondan bu sezona miras kalan bir oyunu var mı? Yok. Yani baktığında on üç yeni oyuncu e, ve bu on üç yeni oyuncunun içerisinde yeni bir dizilimle başlanan, sonra ondan vazgeçilip kendi dizilimine dönen, kendi gerçeğine dönen ve şimdi o gerçek üzerinde de bir oyun oluşturmaya çalışan Abdullah Avcı var değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi burada okeyiz zaten. Peki bu kadro sezon sonu gelecek seneye bir oyun bırakabilir mi? Mevcut kadroya baktığın zaman.
Bence orta saha zaten bırakamıyor.
Şimdi Hamşik gider.
Sözleşmesi bitiyor.
Bence bir yıl daha oynayabilecek düzeydeyse kesinlikle bir yıl daha uzatılmalı sözleşmesi. Yani bir yıl derken yani senede böyle on beş yirmi maçı çıkartabilecekse Trabzonspor'a kalmalı. Senede on beş yirmi maçta Hamşik sana en az yani on maç alır.
Aldırır da rahat bir şekilde, değil mi? Ee, şimdi Maxi Gomez ve Umut Bozok sözleşmeli oyuncun, Trezeguet sözleşmeli oyuncun. Ben şu anlamda söylüyorum. Hamşik gittiği anda senin gelecek seneye bırakabileceğin bir oyun yok. Çünkü sen bütün oyunu Hamşik üzerinden oynuyorsun. Hamşik'in olmadığı maçlara bakalım Trabzonspor ne yapıyor? Ne yapıyor? Daha çok kanatlardan oyunu kurmaya çalışıyor. Merkezden gidemiyor çünkü. Ama Hamşik'li oyunda her taraftan çok rahatlıkla oyun kurabiliyorsun ki Hamşik'in zaten bu sol iç performansı muazzam. Bunları devre arasında Trabzonspor ne ölçüde çözebilir? Bence devre arasında da çözemeyecek. Belli ölçülerde halledebilecek. Ama bu nereden baksan devre arasına kadar, ya milli aradan bahsediyorum. Devre arasına kadar devam edecek bir süreci Trabzonspor yaşayacak. O süreçten kastettiğim dalgalanmalar. Bu dalgalanmaları oyun içerisinde yaşayacak. Bir takım Trabzonspor e, gibi ligin en büyük takımlarından birinin e, o iki golü yememesi lazımdı. Tam maçın başında. Bu kadar kolay gol yemez. Yiyemez. Bu hala ciddi bir reaksiyon.
Peki nasıl döndü maç? O kısma gelelim abi.
Ee, oyundan düşmediler. Ee, oyundan düşmemesi zaten, yani orada oyundan düşecek bir kadron yok. Hemen hemen hepsi ligin en tecrübeli oyuncuları. Kendi alanlarında da marka isimler baktığında. O takımın kolay kolay oyundan düşmesini bekleyemezsin zaten. Trabzonspor'da oynuyorsan Trabzonspor oyuncuların hiçbir tanesi oyundan düşmez. Bence güzel reaksiyon gösterdiler, ısrar ettiler, inat ettiler. Kendi e, yörelerinin de bir özelliği olan, hani inadıyla şampiyon sloganını kullanıyor ya. Onunla alakalı. E, bence bu çok güzel bir şey. Hani bundan vazgeçmemek, oyundan düşmemek, e, o ısrarlı bir şekilde buna devam etmek. Belki bir gol daha yiyecekti Trabzonspor. Ama emin ol yine o, yani üç gol de yese onu çevirebilecek şekilde bir reaksiyon gösterdi takım. Bunlar önemli. Kızıl Yıldız maçı, Gaziantep maçı Trabzonspor'un e, o bilindik alışkanlıklarını bir tarafa bırakmaya başladığını gösteriyor. Henüz daha bırakmadı tamamıyla.
Peki Trabzonspor ile ilgili herhangi eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Şu var, devre arası bu takıma en az üç transfer lazım. Bir defa kesinlikle bir hem sağ hem sol kanatta oynayabilecek bir oyuncu. Ee, Hamşik'le beraber ya da Hamşiksiz oyunda e, oradaki oyunu kurabilecek e, bir regista dediğimiz e, bir oyuncunun mutlaka alınması gerekiyor. Ben alan tarzı bir oyuncudan bahsediyorum. Grealish artık alamıyorsun, gitti zaten. Ee, Valla başka bir de bir sol bek bence gerekiyor. Evet, Larsen sol oynayabiliyor. Denswil sol oynayabiliyor. Ama yerli anlamında bir sol bekin takıma dahil edilmesi gerekiyor. Mesela yani Onur Kayserispor'dan alınabilir mi bilmiyorum. Sağ bek olarak.
Sezon başında Galatasaray demiş, denemişti ama transfer, transfer tatsız kapalıydı Kayseri'nin.
Sağ bek olarak evet, sağ bek olarak çünkü şöyle sağ bek olarak alırsın. Ama hiç olmazsa Larsen'i de orada oynatabilirsin. Denswil'i de orada oynatabilirsin. O yüzden söylüyorum. Çünkü Eren ee, yani altmıştan sonra altmış beşten sonra yani o koridorda canı çıkıyor. Ve biraz oyuncuları dinlendirmek lazım. Yani bazen Larsen'i de dinlendireceksin. O yüzden diyorum.
Peki gelelim mi meşhur sorumuza?
Gel bakalım.
Messi mi Ronaldo mu?
Kesinlikle Messi.
Neden?
Komple bir oyuncu çünkü. Komple bir futbolcu.
Bence komple bir oyuncu olsaydı Premier Lig'de bir görmek isterdik kendisini.
Ya o kendi tercihi, gitmeyebilir.
Kendi tercihinden ziyade eğer karşısında Ronaldo gibi bir rakip varsa onun da meydan okuması lazım. Şimdi Ronaldo'ya bakıyorum, kariyeri meydan okumayla geçti.
Ee, ama Ronaldo zaten Premier Lig'den gelmiş bir oyuncu kardeşim.
Abi Premier Lig'de kendini göstermiş.
Tamam.
İtalya'da göstermiş.
Evet. Ama İspanya'da göstermiş.
İspanya'da göstermiş. Messi geçen sene bir afalladı.
E, afallayabilir, olur. Canım otuz beş yaşında Kaan ya. Neyden bahsediyorsun? Biz yani yirmi yaşındaki bir oyuncudan bahsetmiyoruz ki yani. Ronaldo ile Ronaldo da değil mi? Kaç oldu Ronaldo?
İki yaş var aralarında. Ronaldo otuz yedi, Messi otuz beş.
E tamam yani sonuçta
Yavaş yavaş bir devrin sonuna doğru geliyoruz.
geliyoruz evet. Ya ben tabii bu tercihte Messi'yi daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü komple bir oyuncu. Ronaldo'nun da çok iyi özellikleri var. Ronaldo'yu kötülemek için söylemiyorum ayrıca. Ronaldo da ya, top plus bir oyuncu adam. Ballon d'Or'u almış, işte Messi de almış, o da almış. Zaten her sene onların arasında giden bir yarışta pat Benzema çıktı değil mi?
Evet, Benzema ama hak etti.
Ya herhalde canım.
Benzema sonuna kadar hak etti.
Bence daha önceden de hak etmişti ama bu Messi ve Ronaldo eksende dönüyordu genelde bu iş.
O bir ara kırıldı, Modric'e verdiler. Ronaldo ile Modric kapıştı.
Ya işte aradan böyle çıkıyor ama bence Benzema bambaşka.
Modric'e verdiler.
Benim özellikle geçen sezon Real Madrid'de yaptıkları fark edilmiyor şimdi. Bazen bu P R önemli ya. Ba- bazı oyuncuların P R'ı dünyada daha e, yoğun bir şekilde yapılıyor ama bence Benzema da yani birkaç defa o ödülü alabilecek oyunculardan bir tanesiydi.
Zaten FIFA'da da en yüksek reytingi hakkını verdiler. Benzema'ya vermişler.
Kimseye benzeme kardeşim.
<laughs> O zaman programı bu sözle kapatalım sevgili Ulaş Özdemir.
Tamam. Eyvallah.
Değerli Futbol Plus takipçileri, Ulaş Özdemir'le Trabzonspor gündemi, genel gündem. Yani kısacası her şeyi konuştuk. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.